Yağmurlu bir Kyoto gününden günaydın. Şu anda Kyoto istasyonuna geldik. Otelden çıkıp eşyalarımızı buraya bıraktık. Buradan da gezmeye başlıyoruz. Shinkansen biletine bakacağız öncelikle. Hani önceden rezerveli bilet alacağımız için bir ona bakıp halledelim. Aradan çıksın, daha sonra da gezmeye başlıyoruz. Locker'a eşya bırakmanız için bir bozuk paraya ihtiyacınız var. Bozuk para da bizde yoktu açıkçası. Daha sonra bozdurmak için burada yardımcı oldu falan. İnsanlar gerçekten çok ama çok yardımsever. Şimdi Shinkansen bileti alacağız. Onu da makinelerden alıyoruz. Yani dün zaten bir önceki videoda anlattığım gibi görevliden yardım istemeyeceğiz. Şimdi buradan deniyoruz. Kartı şuraya takıyorsunuz. Buradan da biletleri veriyor.
Temassız çalışmıyor bu arada.
Temassız da çalışmıyor bu arada. O yüzden mutlaka fiziksel kartınız da yanınızda olmalı.
Bilet, şunlar da bilet. Koltuk numaranız burada yazıyor.
Osaka'da kredi kartıyla binebiliyorduk ama burada bilet almamız gerekiyor. Şu an Kyoto'dayız. Nakit mutlaka yanınızda bulundurun. Buradaki exchange büroları yani iyi çeviriyor doları. Mutlaka yanınızda dolar bulundurun. Biz dolar bozdurduk. Dil problemi hiç yaşamadık şu ana kadar. Bakalım. Ya dünkü olaydan, bir önceki videoda bahsettiğimiz olay dışında dil problemi herhangi bir şeyde yaşamadık. Şuradaki tabelalarda mesela biz şu anda Nara Line'a gidiyoruz. Örnek olarak işte Nara Line yazıyor. Buradan 8'e gitmemiz gerekiyor. Mesela şurada da yazıyor. İşte bu mesela Osaka'ya gidiyormuş. Şimdi 8-9'un orada Nara yazacak. Biz de 9'a doğru ilerliyoruz. Mesela Nara Line yazıyor. 9'a bineceğiz yani. 9. terminalden gidebiliyormuşuz. Burada farklı bir bilgi daha vereyim bu metrolar hakkında. Metrolarda, bu tabelalarda hangi perondan bineceğinizin dışında hangi sıradan bineceğiniz de yazıyor. Mesela 9. peron 1 ile 4 arası gibi bir bilgi var. O zaman 1 ile 4 arasındaki sırada beklemeniz gerekiyor. Çünkü öbür tarafına başka bir tren de gelebilir. Yani onun da dikkat edin. Onu da sorun bence. Aksi halde gerçekten çok fazla karışıyor. Bu arada bayağı yağmurlu bir gün bugün. %100 yağmur gösteriyordu. Şimdi tren geliyor. Yağmurlu bir gün olduğu için bir tık <laughs> zor oluyor bugün gezmesi ama yine de hava mükemmel. Şimdi buraya bir Shinto tapınağı burası. Burayı görmek için Inari durağında iniyorsunuz metrodan. Daha sonra buraya gelebiliyorsunuz. Metro zaten hemen şu arka tarafta kalıyor. Hemen şu kapının arkasında. Buradan da direkt böyle buradaki yolu yürüyerek ulaşabiliyorsunuz. Burası 4 kilometrelik bir yolmuş aslında. Tepeye doğru tırmanabiliyorsunuz. Ama biz tabii o kadar gidemeyeceğiz. Bayağı da bir yağmur yağıyor bugün. Ve bunlar bağışçılar tarafından yaptırılıyormuş. Yani bağış yapıyorsunuz. Sizin için bu şekilde kapılar yaptırılıyor. Bunlar tabii daha ileride daha fazla var. Bu kapıların da üzerine isimler yazılıyormuş bağışçıların. Vallahi felaket yağmur yağıyor. Felaket ama. Yerler falan her yer su. Bu arada kıyafet falan alabiliyorsunuz. Dışarıda satıyorlar. Şemsiye de satıyorlar. Ama Kyoto'ya geleceksiniz. <laughs> Güzel bir günde gelmenizi tavsiye ederim. Yoksa gerçekten yağmuru fazla fenaymış. Burada da böyle dilek dileyebileceğiniz bir alan var. Burada parayı atıyorsunuz, dileğinizi yazıyorsunuz. Daha sonra da dilek dileyebiliyorsunuz burada. Şimdi buradan yukarıya doğru çıkılıyor. Buradan da aslında o Shinto kapıları dediğimiz, daha diğer kapılar dediğimiz alana doğru gidiliyor. Buraya bu arada eğer bugün yağmurlu ama normal günde gelirseniz, sabah erken saatlerde gelirseniz mükemmel fotoğraflar çıkıyormuş. Tabii biz göremeyeceğiz ama Instagram'dan gördüğüm kadarıyla fotoğraflar mükemmel çıkıyor. Shinto, Shinto diyoruz ama bu nedir? Shinto aslında Japonya'nın yerli ve en eski diniymiş. Shinto kelimesi de tanrıların yolu anlamına geliyor. Tek bir kurucusu, kutsal kitabı ya da net bir dogması yok. Bu Instagram'da gördüğünüz aslında kapıların olduğu alan. Buraya gelip bir sürü fotoğraf çektiriyorlar.
Yok şey artık.
Burası böyle yukarıya kadar doğru gidiyor. Ama çok yağmurlu olduğu için biz bugün oraya kadar yürümeyeceğiz. Japonya'da şöyle bir kültür var burada. Mesela mekana giriyorsunuz. Mesela şu anda bir kafeye gelmiştik. Böyle şemsiyeleri burada bırakıyorsunuz ya da buradan şemsiyenize örtü alıyorsunuz. Bedava bunlar. İçeriye şemsiyeyle girmenize izin vermiyorlar. Japonlar hijyenlerine de bayağı bir önem veriyorlar bu arada. Mekana şemsiyeyle giremiyorsunuz. İşte otele girerken ayakkabınızı çıkarıyorsunuz falan. Çok çok temiz insanlar gerçekten. Şu an bir kozmetik dükkanına girdik, yine şemsiyeleri bıraktık bu şekilde. Ve her yer matcha bu arada. Her yer matcha.
Böyle kozmetik dükkanları var. Burada da var. Daha önce Osaka'da da vardı. Tapınaktan sonra da Gion bölgesi, yani bu geishaların olduğu bölgeye, geishaların olduğu bölgeye geçiyoruz. Oraya da metro ile gideceğiz. Şimdi detayları size aktaracağım. Ufaktan size market fiyatlarından da bahsedeyim. Mesela bu su 100 yene alabiliyorsunuz. İşte buradaki içecekler 150 yen, işte 172 yen. Bu bazıları üstteki vergili fiyat, alttaki vergisiz fiyat galiba. Öyle bir ayrım vardı burada. Onun dışında mesela en çok şundan falan hediyelik olarak götürüyorlar. KitKat var matchalı. Bu da işte 494 yen. Her şey matcha zaten burada. Şimdi size hediyeliklerden de bahsedeyim. Burada hemen bu tapınağın karşısındaki şurada hediyelikler var. O gösterdiğim hediyelikleri biz dün daha ucuz almıştık. Yani 460 yene falan almıştık. Burada bir 750 yen falan. Böyle ara sokaklardan falan alırsanız daha ucuza geliyor. İnsanlar burada fotoğraf çekmek için böyle kimono kıyafeti falan kiralamışlar. Hani burada gerçekten şu an yağmurlu, biz gösteremedik ama burada fotoğraf çekilmek inanılmaz güzel ve inanılmaz güzel pozlar çıkıyor. Eğer siz güneşli günde buraya gelirseniz umarım muhteşem fotoğraflar çekersiniz. Bugün bayağı bir yağmurlu, bayağı bir ıslandık. Osaka'da ne güzel kredi kartı geçiyordu. Burada bilet almamız gerekiyor. Yine bilet alacağız. Ve o şekilde geçeceğiz. Geldiğimiz tapınağın karşısındaki metro istasyonuna inmiştik ama buradan binmiyoruz. Buranın ilerisinde farklı bir metro istasyonu var. Çünkü bizim geldiğimiz aslında kahverengi metroydu. Şu anda kırmızı metroya geçeceğiz. Yani bunlara dikkat edin. Yani indiğiniz yerde tekrar diğer metroya binemiyorsunuz. Öyle farklar var burada. Mutlaka Google Maps'ten bunları takip edin. Zaten görevlilere tekrar sorduk. Yardımcı oldular sağ olsunlar. Burada da böyle hediyelik eşya alacağınız yerler var. Burası hemen tapınaktan ileriye yürüdüğünüzde aslında metro istasyonuna yakın bir yerde. Güzel ya.
Güzel ya, sert değilmiş o kadar.
Böyle rakımsı böyle bir şeyim.
Sulu viski gibi.
Yolda sakeyi denedik. Sakenin tadı böyle sulu rakı, işte sulu viskisi gibi. Güzeldi ama 100 yene siz de burada deneyebilirsiniz. Şimdi biz Gion'a geçiyoruz. Yine buradan baktık. Şuradan 200 220 yene aldık bu bileti de. Yönüne bakıyorsunuz, yine alıyorsunuz bu şekilde. Şimdi bunu makine okuttuk. Şimdi trenin gelmesini bekliyoruz. No Gion dediğimiz bölgeye geldik. Burada bir sürü böyle turistik mekanlar var. Satın alabileceğiniz işte dükkanlar ya da buranın yerel lezzetlerini deneyebileceğiniz dükkanlar var. Buranın ara sokaklarına falan gittiğinizde yani sokakları gezebilirsiniz burada. Bir de bu yolu takip ettiğinizde karşıda bir tapınak var. Biz şimdi oraya doğru gideceğiz. Ondan sonra ara sokaklara doğru ilerleyeceğiz.
Buradan isterseniz defterler satılıyor. Defter alabiliyorsunuz. Goshuin defteri. Ve bu defterlere her ziyaret ettiğiniz tapınakta özel bir mühür ve yazı veriyorlar. Siz de aslında ziyaret ettiğiniz Shinto tapınaklarını bir anı defteri olarak saklayabiliyorsunuz. Eğer Japonya'ya geldiğiniz zaman böyle bir şey yapmak isterseniz güzel bir hatıra şey olabilir. Böyle önce tabii defter almanız gerekiyor anladığım kadarıyla. Daha sonrasında bu şekilde isterseniz hali hazırda yazılmış şeylerden veriyorlar. İsterseniz de el yazısı olacak şekilde veriyorlar ve bu tapınağın kendine özel mührünü basıyorlar. Siz de böyle hatıra defteri olarak saklıyorsunuz. Fiyatı da 500 yen. Eğer el yazısı isterseniz hali hazırda yazılmış olan da 300 yen. Japonya'daki fiyatları kıyaslayacak olursak genelde bize çok fazla pahalı gelmedi. Tabii ki pahalı olan şeyler var. Onun dışında pahalı olan yerler var, ucuz olan yerler var. Ama genel olarak hani günlük hayat fiyatları Türkiye ile aşağı yukarı aynı gibi geldi. En azından hani bir dışarıda yemek yemek, ne bileyim tren bileti vesaire. Hani bu tarz şeyler ucuz. Ha mesela Shinkansen bileti aldık. O gerçekten pahalıydı. O yüzden hani Japonya pahalı diye bir algı var ama bana o kadar da gerçekçi gelmedi açıkçası bu algı. Siz de eğer farklı düşünüyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz.
Tabii bu kıyaslamayı şu an Kyoto ve Osaka'yı baz alarak yapabiliyoruz. Yarın da Tokyo'ya geçeceğiz. Belki Tokyo başkent olduğu için fiyatlar orada daha farklıdır. Hep beraber göreceğiz.
Otobüsle geldik tren istasyonuna çünkü metro ile gelirsek aktarmamız gerekiyordu. Otobüste ilginç olan şu, ortadan biniyorsunuz. Daha sonra inerken de ücretini nakit olarak görevliye ödeyebiliyorsunuz ve ön kapıdan iniyorsunuz. Çok rahat bir şekilde tren istasyonuna ulaştık. Şimdi biz buradan bugün Shinkansen'le Tokyo'ya geçeceğiz. Size de o deneyimi tabii ki paylaşacağım. Shinkansen'e bineceğiz. Burada metro biletleri gibi yine böyle bir bilet aldık. Shinkansen bileti. Bu biletle yine okutup makineye soktuk bileti ve geçtik. Bu arada Shinkansen'e büyük bavullarla binmek isterseniz onlar ekstra ücretli. Bizde kabin boy bagaj var. Buna ücret almıyorlar ama eğer büyük valiziniz varsa ona ekstra ücret vermeniz gerekiyor. Zaten yeterince pahalı bu arada. Eğer Tokyo'ya Shinkansen ile değil de normal trenle gitmek isterseniz o da 5,5 saat civarında gidiyormuş. O yüzden en mantıklı Shinkansen ve bizim şu an bineceğimiz bunların en hızlısı. JR Pass diye bir şey var. O geçmiyor bu Shinkansen, bizim bineceğimiz Shinkansen'de. Çünkü bu en hızlısı olduğu için diğer biletleri de diğer iki türde geçiyormuş. Aslında 3 tane Shinkansen türü var. Nozomi, Hikari ve Kodama. Bizim bineceğimiz Nozomi. Bu en hızlısı yani. Bu aslında Tokyo ile işte Osaka arasında hizmet veren. Hikari de aslında Nozomi'den bir tık daha yavaş olup daha fazla durakta duruyormuş. Bu JR Pass sahipleri de aslında bu Shinkansen'i kullanabiliyor. Bu Kodama dediğimizde aslında bunların en yavaşları. Bu da genellikle kısa mesafe yolculuklarda tercih ediliyormuş ama bizim şimdi Kyoto'dan Tokyo çok uzun bir mesafe olduğu için biz en hızlı olanı tercih ettik ve biletini de 3970 yene aldık. Siz bugünkü kurla onu hesaplarsınız ama Shinkansen o kadar ucuz bir ulaşım aracı değil.
Şu anda Shinkansen'le Tokyo'ya doğru gidiyoruz. Yani bayağı hızlı gidiyor. Hatta şu hız takip şeyinden baktığımız zaman uygulamasından şu an 175 civarı gidiyor ama bu en hızlı Shinkansen olduğu için 300-350'leri bulabiliyormuş yaptığı hız. Ve Shinkansen'de şöyle bir bozuk parayı koyarsanız işte dik bir şekilde durur gibi bir söylenti var.
Para duruyor ama belli bir süre sonra tabii düşüyor. Aslında bunun olayı da şu. 300 kilometre gibi bir hızla gidiyoruz ve neredeyse sarsıntısız bir şekilde gidiyor. Dolayısıyla bundan dolayı hani bozuk para bile düşmez gibi bir uydurma bir söylenti var ama gayet de hani çok ufak da olsa sarsıyor ve bozuk para da düşüyor. Yani denedik birkaç defa ama çok kısa bir süre durabiliyor sadece.
Ve şu anda Tokyo'dayız. 2 saat 15 dakikaya Tokyo'ya vardık. Gerçekten de tam vaktinde varıyor. Kesinlikle dakika sapmıyor. Şimdi biz otelimize doğru gidiyoruz. Bugünü Kyoto'da başlattık, Tokyo'da bitiriyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.